Düşünsenize, sıradan bir akşam evde tek başınasınız. Herkes odasına çekilmiş. Siz de kanepede uzanmış telefonunuza bakıyorsunuz. Saat gece yarısına yaklaşırken evdeki o tanıdık sessizlik aniden bozuluyor. Üst kattan boğuk bir ağlama sesi geliyor. Önce emin olamıyorsunuz, belki de videodan gelen bir sestir diye düşünüp telefonun sesini kısıyorsunuz. Ama ses tekrar geliyor. Bu sefer daha net. İçinizden bir ses gidip bak derken diğer ses sakın yerinden kalkma diye fısıldıyor. Merakınıza yenik düşüp yavaşça merdivenlere yöneliyorsunuz. Kalbiniz göğüs kafesinizi zorluyor. Sesin geldiği odaya yaklaşıp kapıyı usulca aralıyorsunuz ve içeride kimse yok. Yatak bomboş, oda sessiz. Hızla geri dönüp kanepeye oturduğunuz an ses kesiliyor. Ertesi sabah evdekilere sorduğunuzda ise kimse o gece ağlamadığını söylüyor. Peki o zaman dün gece duyduğunuz o ses neydi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için takipte kalın.